Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bakın arkadaşlar, kartonla bunu aldık. Şimdi bunu süsleyeceğiz. Çok güzel olacak. Burasını, burasını. Hadi geçelim. Şimdi bunu mavi kartonla kaplayacağız. İlk olarak bunun etrafını çizeceğiz.
Kurşun kalemle.
Kalemle. Bunu çizdik.
Defterimizin boyutunda.
Evet bakın. Ama şey oldu, ablam şey yaptı bakın arkadaşlar. Şimdi bunu kesiyoruz. Defterimizin boyunda kestik bakın arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şimdi diğer tarafını yapacağız.
Diğer tarafını da çizip keseceğiz.
Evet. Ön tarafında, arka tarafında kes, kes, kes.
Evet, şimdi yapıştıracağız.
Ve ben süsleyeceğim. Ön tarafını, arka tarafını yaptık.
Evet, şimdi süsleyeceğiz.
Süsleyeceğiz. Burada renkli bantlarımız var. Bakın arkadaşlar çok güzel. Ama keşke ben bunu almasaydım. Ama bu da güzel arkadaşlar. Ama şunu bakın pırıldıyor. Şu ikisi pırıldıyor. Hadi geçelim.
Annemi arayacak.
Bakın. Kitabım çok güzel oluyor. Bu benim kitabım arkadaşlar. Benzetmişsiniz de bakın. Bakın kenarlarına. Kenarlarına bakın benim.
Evet.
Bu şekilde süsledik. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın benim kitabım bu. Bakın içinden çok güzel.
Şimdi yazılar yazacağız. Resimler çizeceğiz.
Ali Çınar yazacağım. Buradan şunu bir tane daha yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Tamam. Yazdık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Buralara resmi çizeceğiz. Ben sevmediğim için ablam çiçek bu. Çünkü ablamın kalemi.
Bu şekilde ön tarafını süsledik. Şimdi arka tarafına geçeceğiz. Arka tarafını süslüyoruz. Ali, bantlarla mı süsleyeceksin, kalemlerle mi?
Millet cuma Şey ettiler ya, yağmur duasına
Bantla bir de kalemle.
Peki.
çıktılar ya.
Alalım. Böyle keselim. Burayı da keselim arkadaşlar.
Aynı mı diyor?
Size büyüklerinizden yardım alın. Yoksa böyle güzel yapamazsınız. Elinizi falan kesersiniz. Ben aldım yardım ablamdan. Bakın arkadaşlar.
Bu şekilde yaptık.
Bu şekilde. Çok güzel. İlk defa yapıyoruz. Bugün çektik. Kitabın yüzüne bak. Büyük değil mi?
Büyük kocaman.
Kaç metreydi kitap?
15 metre var herhalde.
Nereden? Bir hadi bir bakalım. Ay çok büyük. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim.
Abi de o.